İnsani duyguları kaybediyoruz. Kaybettik büyük çoğunluğumuz. Ülkenin sorunlarıyla dertlenmeyeceksek nasıl ileri doğru gideceğiz? Kardeşim, ülkenin sorunlarıyla dertlenecek insanlar bizim gibi rezil yaşayanlar değil. Ben bir videoda ne dedim? Ülkenin iyi durumda yaşayan insanları, zenginleri, hani iyi şartlarda, iyi ailelerde yetişenler dert etsin. Ben zaten rezil yaşıyorum. Siz zaten rezil yaşıyorsunuz. Bırakın onlar dert etsin. Biz niye sürekli elimizi taşın altına koyuyoruz? Zaten bitmiş durumdayız. Bir de ülkenin sorunlarını kendi sorunlarımız gibi niye göğüslüyoruz? Eyvallah burada yaşıyoruz da elinden bir şey gelmiyorsa sen kendini mahvediyorsun zaten. Umursamama sanatı senin hayatını kolaylaştırabilir. Hafiften ilgi alanların olsun. Spor salonuna gidebiliyorsan, psikolojin yetiyorsa git. Evet, ben iyi geleceğini düşünüyorum çünkü. Keşke ben de yapabilsem. Bakın 20 yaşında ben gittiğim dönemlerde, o dönemlerde umursamamak değil de haberlere çok bakan bir adam değildim. Siyaseti takip etmezdim. Ülkedeki haberleri takip etmezdim. Çünkü o dönemler ben Instagram falan da yoktu. Twitter'da kullanmıyordum. Facebook vardı, hatta onu da kapatmıştım. Hayatımda sosyal medya yoktu çünkü. Ara ara YouTube'a girerdim. O zaman YouTube'da eski ya, müzik dinlerdim. Hani televizyondan 5 dakika haberlere bakardın. Yani bir reis çıkardı, bir konuşma yapardı böyle. Buydu benim hayatım. Ciddi söylüyorum, 20-21 yaşında benim psikolojimin düzgün olmasının sebebi ülke sorunlarını takmamak. Takmadığım için mutlu bir insandım. Tamam, yaşam şartları o zaman bu kadar kötü değildi. Dolar 1-1,5 falandı. Dışarıda adam gibi yemek yiyebiliyorduk. İnsanlarla tanışabiliyorduk. Spora gidebiliyorduk. Buna benzer bir sürü şey yapıyordum. Aktif bir hayatım vardı, tamam. Ama onun dışında kardeşim gerçekten ülkede olan biten hiçbir şey umurumda değildi. O zamanlar yapabiliyordum. Ne zamanki depresyona girdim, 25 yaşını geçtim. Eve kapandım. Dışarı çıkamadığın zaman bir de artık sosyal medya, yani tonlarca sosyal medya var. Ülkenin şartları da aşırı kötü olmaya başlayınca her taraftan dert yağmaya başladı. Ve bunlara da kulağımı kapatamadım kardeşim. Demek ki içimde bir idealizm duygusu varmış. 20 yaşında bunu belki fark etmemişsindir. 25-26 yaşında bu durumu yavaş yavaş fark edip 30 yaşında, 31 yaşında Orhan işte bu pencereden bakıyor arkadaşlar. Umursamama sanatı benim için belki bir zamanlar işe yaramış ama artık hayatıma sokabileceğim bir durum değil. Bu fikri benimseyemiyorum. Keşke benimseyebilsem. En azından bu videoya denk gelen insanlar, genç olanlar, Ülkenin sorunlarını bir şekilde kendilerine dert edinenler o kadar dert edinmiyor. İnsan üzülebilir. Evet. Ben görüyorum, ben de üzülüyorum. Üzülmek bir tarafa. Bunun size hiçbir faydasının olmadığını da biliyorsunuz. Bu sizi belki gamsız yapıp belki etrafınızdaki insanlar size gamsız diyebilir, vurdum duymaz diyebilir. Ulan sen de adam değilsin, senin duyguların bile yokmuş, nasıl umursamıyorsun diyebilirler. İnanın bana onları bile umursamamak. Umursamama sanatı ya işte. Kafaya takmama sanatı. Onun söylediklerini bile umursamayacaksın. Çünkü kardeşim bu bir gerçek. Senin sağlığın herkesten daha önemli. Şey muhabbeti var ya, ben yaşamıyorsam bütün dünya ölse umurumda değil. Şöyle bir durum var. Öldükten sonra cennet cehennem olduğunu düşün. Sen cennete girmiyorsan, yani herkes cennete girmiş. Sen girmiyorsan ne kıymeti var? Ülkeye de böyle bakmak lazım. Senin sağlığın elden gidiyorsa, bütün dünya ne bileyim mutluluk içinde yaşasa senin umrunda olur mu? Olmaz. Çünkü senin sağlığın yok. Herkes mutlu ama ve ülkeye de ben böyle bakıyorum çoğu zaman. Siz de öyle bakmalısınız diye düşünüyorum. <laughs> En azından genç olanlar sağlığını benim gibi bozmasınlar. Ben en büyük örneklerden biriyim veya YouTube'da benim gibi aşırı depresyondan, bipolardan muzdarip olan insanlar vardır. Onların da ruh haline bakın. Onlar da zaten benim kafada ülkeye baktıkları için bu hale geldiler. İşin genetik boyutu evet ama o genetiği bir şekilde bir noktada patlatan bir şey oldu. Ne patlattı? Stres. Her şeyin başı stres arkadaşlar. Hangi psikiyatrik rahatsızlığa bakarsanız bakın hep stresten kaynaklanıyor. Panik atak, bipolar, majör depresyon, ona benzer anksiyete, bunların hepsi stresten kaynaklanıyor. Öyle bir stres yaşıyorsun ki bir noktada artık beyin diyor ki ben kaldıramıyorum. Beyin kaldıramadığı için fiziken de gidiyorsun. Yataktan kalkamayacak bir adama dönüşüyorsun. Ne oldu? Vallahi ülke sorunlarını kendimize dert ettik. Hiçbir şeyi çözemeyeceğimiz halde dert ettik, yatağa düştük. Kimin umrunda? Kimsenin umrunda değil. Kim sana para veriyor? Kimse. Ailen bile belki hani bu da geçen gün bahsettim ya, psikiyatrik rahatsızlıklar, şımarıklık, insanlar inanmıyor falan diye. İnsanlar sana inanmıyor. Yani kendi anne babam bile böyle bakabilir. Böyle insanlarla yaşıyoruz. Umursamama sanatı hayatımızın temelini bir şekilde oluşturmalı. Her ne kadar şu an siyasilere baktığınızda hepsi umursuyor gibi görünüyor. Umurlarında değil arkadaşlar. Ben hatta diyorum belki bütün siyasiler, şu an partilerin hepsi liderler, Özdağ dışında belli zaten. Hepsi bir araya gelip böyle bir odaya toplanıp belki okey oynuyorlardır. Hiçbir fikrim yok. Hiçbiri umursamıyor. Böyle bağırarak bağırarak konuşuyorlar ya, muhalefet de dahil, hepsi dahil. Hiçbirinin umurunda değil ülkede olan bitenler. Bunların canı tatlıdır.
Bunlar stres yaparlar mı? Yapmazlar. O zaman sen de yapmayacaksın. Nasıl bu ülkeyi yönetenler, muhalifler, şunlar bunlar stres yapmıyorsa, milletvekilleri maaşını alıp da ense yapıyorsa, o kadar insanlar ölürken hiç umurlarında olmuyorlarsa gülüp eğleniyorlar. Bakın otel yandı mesela, çıkmış başımızdakiler, ne bileyim bir kongre var böyle, millet gülüyor, bir şeyler takılıyor falan. Umurlarında değil kimsenin. Ben de umursamamalıyım ama lanet olsun ki öyle bir adam değilim. Umarım siz de öyle değilsinizdir arkadaşlar. En azından ufak bir şekilde umursarsınız. Veya kendi hayatınızı o kadar önemsiyorsunuzdur ki ya ben yurt dışına gideceğim artık kafası olur. Yurt dışına eğer yeşil pasaportunuz falan var ise farklı bir ülkede o ülkenin sorunları umrunuzda olmaz. Niye bileyim, atıyorum Amerika'ya gittin. Amerika'da çok fazla sorun olsun. Sen şey demezsin. Vah vah ya ne kadar sorun var. Senin ülken değil çünkü. Orada doğmamışsın. Orada ne sorun yaşanırsa yaşansın. Hangi devlet başkanı lider olursa olsun senin umrunda değildir. Sen orada sade hayatını yaşarsın. Ama burada doğduğun için kardeşim o idealizm duygusu devreye giriyor. Orada idealist olmanı gerekmiyor. Senin ülken değil çünkü. Bir şeyleri değiştirmek gibi bir düşüncen olmuyor. Ama burada maalesef umursamama sanatı bana göre olmadı. Lanet olsun diyorum. Bu benim için çok büyük bir eksi. Umursamak, sorgulamak, bilmem ne yapmak, belki bu videoları çekmem bunlardan kaynaklı. Evet. Çok fazla okuyorsun, sorguluyorsun, bilmem ne yapıyorsun, muhakeme yeteneğin var. Videolar çekiyorsun. Buna okey, buna bir şey demiyorum. Ama bana çok büyük şeyi de oldu yani, darbesi de oldu. Her ne kadar burada iş yapıyorsam artısı varsa eksisi de fazla. Hatta belki eksileri artılarından bile daha fazladır. Ama ne diyelim, hayat işte. Biz de çekiyoruz arkadaşlar. Hayatımız böyle geçiyor. Neyse, umursamama sanatı en azından ufak söylemek istediklerim bu kadar. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin hayatınız nasıl geçiyor? Hayatınızla ilgili kısa bir şeyler de yazabilirsiniz. Abi ben artık umursamıyorum veya insani duygularımı kaybettim videosundaki gibi o halde misiniz? Yani artık her şeye karşı mı zom mu oldunuz böyle? Hiç mi? Hiç mi bir hissiyat yok? Bütün duygularımı kaybettiniz. Veya o kadar isteksiz bir adamsınız ki haberlere bile bakmıyorsunuzdur. Bu da olabilir. Evet. Bunlarla ilgili beni yorumlarda bilgilendirin. Videoyu beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Umuyorum ki bir şeyler yolunda gider de bazen güzel haberler de duyabiliriz. Pozitif haberler bizi de mutlu eder çünkü. Ben onu da çok fark ettim. Hayatımızda hakikaten beni en azından mutlu edebilecek hiçbir şey görmüyorum. YouTube olmasaydı mesela bedbaht bir adamdım ya. Hani gerçekten beni mutlu edebilen hiçbir şey yok. Umarım sizin öyle değildir. Eyvallah. Hadi kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.